Bütün her şey hazır komutanım. Seyfi de görevli zaten biliyorsunuz değil mi? Onu gönderdik. O da burada hesaplasın.
Bütün gece uyuyamadım ha. Ne zaman gözümü kapatsam Ali'yi gördüm.
Adamın derdi dert değilmiş babacan.
Burada görmüş olduğunuz herkes görevli.
Ömür törpüsüymüş be.
Bunları zaten kaydettik.
Müneccim miyiz abi biz?
Yani bu revirde olan arkadaşlarımız, revirde olan arkadaşlarım da sağlık
Nereden bilecektik? Oğlum çok ağır konuştu be.
Yok baba yok.
yani iyilerine gerçi ben konuştum ama
Vallahi ne derse desin. Benim bile derdim olsa bütün dünyaya basarım küfrü.
bunlar nöbette olan arkadaşlar komutanım, 4 kişi.
Tamam.
Bu arkadaşlar da kademede görevli 2 kişi. 3 kişi de görevli oldukları yerdeler. Bir de Nizamiye'de toplam 10 kişi komutanım.
Karargah destek bölüğü. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek bölüğü bir subay, bir astsubay, 86 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahat. Ahmet Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Bugün şu kazı işini tamamlayacaktık değil mi başçavuşum?
Evet komutanım. Ayrıca su boruları da taşınacak.
Tamam. Seyfi?
Seyfi yok komutanım. Görevli.
Cemal.
Emredin komutanım.
Nizamiye nöbetin var mı bugün?
Yoktur komutanım. İzincinin bugün.
İzin gününde seni çalıştıracağız ama artık kusurumuza bakma. <laughs> Cemal, Hamza, Gökhan ve Şakir'i de al yanına. Şu kazı işlerini bitirin.
Emredersiniz komutanım.
Şakir Kartopu Tekirdağ. Komutanım, ben revire çıkabilir miyim?
Neyin var?
Kıl komutanım. Dönmüş. Kıl işte.
Bana bak Şakir, hava değişimi falan hayal ediyorsan çok beklersin. Önce revire çık, sonra doğru iş başına.
Emredersiniz komutanım.
Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bölüğü dağıtabilirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Karargah destek bölüğü. Emir komuta, takım ve kısım komutanlarında. Herkes görev yerlerine dağılsın.
Bölük sola dön. Herkes görev yerlerine. Adi adım marş. Komutanım buyurun.
Şş, bak orada oturuyor ha.
Fena dert oldu içime bu Ali.
Gidip konuşsak mı Herifçioğlu ile?
Ne denir ki? Baş sağlığı mı dileyeceğiz?
Vallahi ben de bilemedim ki. Ama yine de bir gönlünü almak lazım. Ya kötü davrandık adama be.
Vallahi biz bir şey yapmadık. Yumrukları saydıran, kafa göz girişen sendin.
Sağ ol canım. Çok destek oldun. Moralman. Al. Karargah destek bu. Hayret bir şey. Yürü.
Ya ben bir şey ettim abi? Allah.
Selam Ali.
Selam.
Selam.
Ya babacan, iyisin değil mi? Geçen gün biraz sert oldu ya. Bir yerinde falan bir şey yoktur inşallah. Ha?
Yok. Arkadaş arasında olur böyle şeyler.
Ben de sevdiklerimi kaybettim Ali kardeş. Ama tabii herkesin acısı kendini yakar kavurur. İnan ne çektiğini anlıyorum. Her ölüm erken ölümdür derler. Bak gözünü seveyim. Bir derdin olursa, dertleşmek istersen çekinme babacığım.
Eyvallah Hamza kardeş. Ama konuşacak da dertleşecek de bir şey kalmadı içimde. Çürüdüm artık.
Allah sabır versin babacığım. Haklısın isyan etmekte. İnsanın karısını hem de karnındaki bebeğiyle kaybetmesi ne denir ki be?
Ali, mektubum var abicim.
Mektubum mu var? Bir yanlışlık olmasın?
Ben bilmem abicim. Üzerinde senin adın yazıyor.
Bana?
Yok Hamza. Sana da yok.
Eyvallah.
Bana?
Abicim hiçbirinize yok. Sadece Ali'nin mektubu var. Haydi kalın sağlıcakla.
Neyse babacığım. Sen rahat rahat oku mektubunu.